İlk düdük geliyor ve konuk Düzcespor'un vuruşuyla başlıyor karşılaşma. İki takıma da Gaziantep'te başarılar diliyoruz. Senegalli oyuncu topu sürdü. Duvar pası, Vaji içeri kaçtı. Vaji vurdu dışarı. Marinkovic, Sırp oyuncu, son çizgiden ortaladı. Vaji, Yenal, vuruş yanalarda. Hakemin eli cebinde gidiyor şimdi. Sarı kart gelecek. 6 numaralı formasıyla Kerem'e sarı kart. Bu 4. sarı kart gören oyuncu Düzcespor'da. Vaji, Himmet çıkamadı oradan. Bir top kaybı da Düzcespor'dan, sert bir müdahale. Sert bir müdahale değerli seyirciler. 6 numaralı Kerem'in sarı kartı vardı, hemen vurgulayalım. Ve kırmızı kart geliyor. Değerli seyirciler, 10 kişi kalıyor. Konuk Düzcespor Ziraat Türkiye Kupası mücadelesinde. Bu arada ceza alanı Fatih. Şut kaleci. Mükemmel bir kurtarış, korner. Bitti diyor hakem. Son düdüğünü çaldı. Değerli seyirciler, 15'er dakikadan 2 uzatma bölümü bizi bekliyor. Himmet. Okan Derici şimdi orta, şut karışımı bir vuruş ve kaleci tokatladı. Şimdi gönderiyor. Kafa vuruşu döndü. Şut yerden yine kaleci ve son anda Sercan. Gökhan Sazda duvar pası, Gökhan şut, kaleci iki hamlede topa sahip oluyor. Penaltı atışlarına geçiyoruz değerli izleyiciler. Topun arkasında Özgür var Düzcespor'da. Özgür, işaret geldi hakemden. Özgür geliyor topun başına. Özgür vuruş ve gol. 1-0 öne geçiyor Düzcespor değerli seyirciler. Salih derin bir nefes aldı. Şut ve gol, 1-1. Gökhan Alsan topu ağlara gönderdi ve durum 1-1. Oğuzhan geldi. Oğuzhan vurdu ve gol oldu. 2-1. İşaret geliyor İskender ve kaleci Salih kurtardı. Salih kurtardı değerli seyirciler. Sol ayağıyla kullanıyor penaltıyı. Zihni geldi ve bu kez de kaleci kurtarıyor. Bu kez de kaleci kurtarıyor değerli seyirciler. Sabri. Okan. Okan ve gol. Okan ve gol.
Salih geliyor, Salih geliyor, Salih geliyor, direğe nişanlıyor. Salih direğe nişanladı. Vuruş ve top ağlarda. Gökhan Saz da gol attı. Berk. Kaleci Sabri dikkatli. Berk geldi ve dışarı attı. Değerli seyirciler, Gaziantep Büyükşehir Belediye penaltı atışları sonunda Düzcespor'u 3-2 mağlup ediyor ve adını bir üst tura yazdırıyor.